Mürsi, Arap Baharı ile devrilen Hüsnü Mübarek'in ardından seçmenin yüzde elli ikisinin oyunu alarak ülke tarihinde seçimle gelen ilk lider oldu. Ama bir yıl dört gün süren iktidarı boyunca aldığı kararlar çok tartışıldı.
مدنية، عايزين رئيس لدولة مدنية.
Yeni anayasayı Müslüman Kardeşler ve müttefikleri ile birlikte hazırlarken muhalefeti sandıktaki oy gücüne vurgu yaparak sürecin dışında tuttu. Müzakereden kaçarken girdiği her darboğazda muhalefeti suçladı. Komisyondan liberal ve sol kesim çekilince de anayasal deklarasyonla yasal denetim mekanizmalarını bypass ederek taslağı geçen yıl referandumdan geçirdi. Kendilerine devrimci diyen kesimler bunu bir oldu bitti olarak gördü ve yeni anayasayı işlerine sindiremedi. Mısır'ın devrik lideri Mürsi, yargıdan gelen direnci yaptığı operasyonlarla kırmaya çalıştı. Halk bu durumu yandaş yargı oluşturma operasyonu olarak okudu. Mürsi'nin yargı kararlarını oldu bittilere getirmesi tartışmaları daha da alevlendirdi. Yandaş kadrolaşma düzeyi ise bu alevi besledi. İktidar, Müslüman kardeşlerin tekelinde denilirken Mürsi'nin son vali atamaları bardağı taşırdı. Özellikle bin dokuz yüz doksan yedide Luxor'da altmış iki kişinin öldüğü bombalı saldırının bir numaralı sorumlusu, Cemaat-i İslamiye'nin eski üyesi Adil Muhammed El Hayat'ın bu kente atanması son noktaydı. Aynı zamanda Uluslararası Atom Enerjisi Başkanı ve iki bin beş Nobel Barış Ödülü sahibi bir hukukçu olan muhalif lider Muhammed El Baradey, Cumhurbaşkanı Muhammed Mürsi'nin aklını kaybettiğini iddia ederek askerden ülkeyi ondan korumasını istedi.
يتم فيها تعديل الدستور.
Öte yandan basın büyük bir sıçrama yaşarken o medyayı kontrolü altına alma yolunu seçti. Medyadaki operasyonları mübarek dönemini çağrıştırdı. Kadınlara karşı negatif ayrımcı tutumu ile tepki çekti. Temel hak ve özgürlükleri konusunda sıkıntı çeken Mısır halkı, vaat edilen ekonomik rahatlama yerine ekonomik buhranla yüz yüze gelince eylemler kitleselleşti. Kur'an ve sünnet kılavuzluğunda İslam toplumu kurulmasını savunan Müslüman kardeşlerin eylemleri mübarek döneminde sert önlemlerle bastırılmıştı. Mübarek sonrası destek veren halk Müslüman kardeşlerin sosyal projelerini geçmişte olduğu gibi sürdürmesini bekledi. Ama Mürsi'nin uygulamaları tam anlamıyla hayal kırıklığına neden oldu.
بس فريق الستات مع الشعب، عشان كده عشان نخلص نخلص الاخوان.
Mürsi birinci yılını doldururken işsizlik azalmak bir yana yüzde on üç nokta iki ile rekor kırdı. Büyüme yirmi yılın en düşük seviyesine geriledi ve anlatılanların aksine halk daha da fakirleşti. Ülkede elektrik kesintileri başladı, petrol istasyonlarındaki kuyruklar daha da arttı. Turizm gelirleri ciddi oranda geriledi. Olaylar Mısır'ın uluslararası yatırım, turizm ve I M F'den yardım paketi alma ihtimalini azalttı. Mürsi'nin ordunun siyasi krizi sonlandırması için verilen sürede bir şey yapamamasının ardından darbe öncesinde hisseler ve Mısır lirasındaki ileriye dönük kontratlar değer kaybetti. Gösterge tahvillerde sert düşüş kaydederek borçlanma maliyetleri tırmandı.
I M F vaat ettiği dört nokta sekiz milyar dolarlık krediyi kamu harcamalarının kesilme şartına bağladı. Oysa Mürsi'nin kasasında eskiden olduğu gibi sübvansiyonlarla halka nefes aldıracak para da yoktu. Mısır Cumhurbaşkanı'nın devrilmesine neden olan koşullar, onu başkanlığa taşıyan Arap Baharı'nın ekonomik toparlanmadaki temel noktaları sunamamasıyla derinleşti. Tüm bunların üstüne başta Sina Yarımadası'nda ortaya çıkan silahlı gruplar olmak üzere sokaktaki insanın güvenliğini tehdit eden olaylar arttı. Bizzat Cumhurbaşkanlığı'nın verdiği rakamlara göre geçen bir yıl içerisinde yedi bin yedi yüz dokuz protesto olayı ve beş bin sekiz yüz yirmi bir gösteri gerçekleşti. Bu olaylara toplam yirmi dört milyon insan katıldı. Bütün bunlara rağmen iktidar gösterilerde başı çeken Temerrüt Hareketi'nin Mürsi'nin istifası ve erken seçim talebiyle topladığı yirmi iki milyon imzanın düzmece olduğunu öne sürdü. Kitlesel hareketleri mübareğin adamlarına mal ederek sosyal olguyu görmezden geldi. Kaderin cilvesi hem Hüsnü Mübarek'in devrildiği hem de askeri vesayetin sürdüğü dönemde Müslüman Kardeşler ve Tahrir Meydanı'nı dolduranlar mübarek yönetimini A B D ile gizli iş çevirmekle suçluyordu. Şimdi ise Müslüman Kardeşler iktidarı Cumhurbaşkanı Muhammed Mürsi'ye karşı gösterilerin arkasında A B D, İsrail ve devrik rejimin adamlarının olduğunu savunuyor. Dört gün önce devrik Cumhurbaşkanı Muhammed Mürsi tarafından en yüksek yargı makamına atanan Mansur artık ülkenin yeni lideri oldu. Adli Mansur bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar Anayasa Mahkemesi Başkan Yardımcılığı görevini yürütmüş, Mayıs ayında ise mahkeme başkanı olarak atanmıştı. Mansur bir Temmuz'da yemin ederek bu göreve başlamıştı. Bir not daha. A B D şu ana kadar Mısır'a ekonomik yardımların yanında yılda bir buçuk milyar dolar askeri yardım yapıyordu. A B D yasalarına göre darbe yapılan ülkeye askeri yardım yapılamıyor. Ancak yardım olmazsa Mısır'da A B D aleyhtarı sesler artabilir. A B D önemli müttefiğini kaybetmemek için şimdilik darbe sözcüğünü kullanmamayı tercih ediyor.